Sizlerle birlikte Granny işte arabadan bitiriyoruz abi. Aç şunu bakayım. Şunu da aç, ne olur ne olmaz. Şunu da açtık abi. İnşallah buradan gelmez. Bana sadece araba parçası ver. Koş, koş. İyi, iyi. Koş, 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 koş. Koş abi, koş, koş, koş. Nerede bu? Ben şöyle bir şey değmeden sürterek geç, tamam. Aa, arabanın parçasını benzin mi verseydim? Burada mı? Tamam, yok. Şöyle ses vereceğim. Şöyle ses. Parçası gel. Hadi ya. Gel buraya. Geliyor abi. Oha. Gel buraya. Kör ettim. Gidiyor. Git hadi. Yapma ya. Kırdık tabloyu. Şuraya. Ay, benzin de bulduk.
Şimdi bak yapacağım. Koş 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 koş. Ver şunu. Aç. Gelsin. Ya abi. Ya bir şöyle olmuyor mu? Kır. Kır hadi. Kır artık. Gel, hayır. Ona çarpma. Tamam. Kır duvarı kıracaksın. Geri zekalı. Ya ben senin ya.
I see you.
Neredeyim? Buradayım. Bak ya. Kendi kendine bir şeyler yapıyor ya. Ya ben senin var ya. Ananı avradını. Hadi. Hadi. Gitti bu. Çıktım şöyle. Ver şunu. Ya ben senin ananı avradını sikeyim ya. Gel buraya sen be. Gel. Ben de şöyle şuradan kaçayım. Oh. Kar şey lazım ya. Gel. Mermi nerede? Oha. Şuradan şöyle. Geberttim. Ya. Şöyle açtım. Bir bakayım. Iş. Şimdi gidip iş. Neyi açacağım şu? Ya siz bilmezsiniz.
Sen düşsene yere. Ondan sonra yanlışlıkla ses yapıyoruz. Ay, hamur oldu. Ay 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 ay. Şöyle hamur. Çık artık. Hop. Şöyle girdik et. Ben bu etin Allah'ım yarabbim ya. Çık çık. Kitap burada. Koş abi. Koş koş koş. Ya ananı orada. Aç. Oy. Harika verdi. Gebersem mi ya sana? Lan. İnşallah gelmemiştir o piç. Oy oy oy. Attık şunu. Nerede bu? Ananın. Ne oluyor lan? Korktum. Şöyle ses vereyim. Gelsin. Gel al. Hayır. Lan. Hayır. Al şunu, al artık. Oh, oh. Çok korktum. Çık artık, çık. Lan, amına kodum ya. Pardon. Pardon. Çok pardon. Şimdi harikayı aldık abi. Şöyle gidelim. Karpuz. Oy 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 oy. Baba Piro ne yapıyorsun Baba Piro?
Şimdi şunu at. Şu anlık çok az şey kaldı. Benzin. Şey mi işte ya. Boş yerin. Koş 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 koş. Hı? Ya ben bu oyun var ya ya. Ya de oyun. Ben bu kafam var ya ya. Benim kafa gitti benim. Bak. Master Key ve ana avrat severim. Oy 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 oy. Çok iyi bir şey verdi. Çok iyi bir şey verdi. Koş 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 koş. Yani şu anlık çok az bir şeyler kaldı. Şimdi şu Granny'yi bir gebertek biz. Geliyor galiba. Ben şunu şöyle ses yapayım. Oh. Kır abi şunları. Oh. Rahatladım bir anda. Hadi ya. Heh, gel. Gel bakayım. Baba yapıyor seni. Geliyor. Gel bakayım. Geberteyim bir şunu. Gel artık ya. Geber. Şimdi kitap şeydi de hatırlıyorsam buradaydı. Hı hı. Doğru hatırlıyormuşum. Birinci günde bitiriyormuşum bizi. Hiç, hiç ölmedim arkadaşlar. Yemin ederim ki hiç ölmedim. Bak. Camdan artık git şuraya. Git artık şuraya.
Şimdi gidip penseyi almam. Ne oluyor amına? Şimdi pense nerede? Pense, pense, pense. Şurada mı? Değil. Ya, nerede lan bu pense? Aa, dur dur dur. Hayır ya. Pense lazım illa. Ya ne oluyor ya? Şimdi ben penseyi acaba nereye bıraktım? Şov. Pense nerede ya? Aha. Ses geldi. Oy oy oy. Şöyle attık abi şunu. Ha, burada. Aa dur. Şöyle git. Oy. Ya ben senin var ya. At şurayı. Tamam. Son bir şey falan kaldı galiba. Şunu at. Tamam, tamam, o da düştü. Şimdi Granny abine canlandı. Neredesin? Burada değilsin. Nerede bu ibne? Şöyle artık ses verdim. Geber. Tamam. Şimdi şunu açtık. Şöyle gidelim. A, S, Ş, alalım Slender duvarı. Ver şunu. Şimdi ben şöyle şöyle aldım. At abi şunu.
Koş. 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 Şöyle. Koş Baba Piro koş. Oha, oha ne olmuş burada? Aa, benzin neredeydi? Benzin yerini unuttum. Aa, çıldırırsın ya. Ya bir şey olmaz. Buluruz. İlla ki. Mesela yani. At şunu. Ya şunu şuraya at. Ananı avradını böceğe bak. Çok büyük bir böcek var. Aa. Kaç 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 kaç. Tamam. Şimdi şöyle girdik abi. Şimdi ben ilk önce şurayı bir açacağım. Kırdık abi. Ya çık. Geçti. Geberdi lan. Granny. Yanlışlıkla geberttik bunu. Bir şey ver lan ya. Bir şey ver. Şimdi bu böcek nerede? Kırdım abisi. Gel gel. Kaç kaç. Oha oha, tamam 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 tamam. Tamam tamam. Ha. Aa, ya ben seni anana avradım. Şimdi benim burada Patlamamam lazım. Ay şey. Şanslı Baba Piro. Şimdi. Nerede bu? Nerede lan bu? Koş kaç. Koş koş. Tamam anam. Ya ben senin var ya. Vereceğim şeyin. Ya. Al. Freeze up. Ama. Geberdi. Oo. Oha. Oh. Gel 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 gel. Çık abi. Tamam. İşkence. Şimdi bir benzin kaldı. Bir de şey kaldı. Yakıt. Koy şunu. Şimdi benim bakmadığım bir yer yok ya. Ben nereye bakmadım? Şimdi ben aa şey var. Şura var. Şura. Ben şimdi burada olmadı. Ya açılmıyor ki. Şimdi şundan şöyle şey denedim ama olmadı. Çık. Şimdi. Taktik olmuyor ki ya. Merhaba. Şimdi kestik bir şey vermedi oradan. Aa, ben hiç burada.
Açılmıyor ki böyle. Ben dedim nerede olabilir? Şöyle bakıyorum. Pompalı parçası. Çok komik ha. Ya şimdi bunları bir tamamlayayım ya ben bunları. Gel bakayım, hop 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 hop. Gel. Hop, hop. Hadi ya. Şimdi bu buraya gelir. Gördü zaten beni. Onu oraya bıraktım. Ya çok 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 pis tuvaletim geldi ya. Dondum ya. Ya. Gel artık. Şimdi var ya, altıma sıçacağım ya. Gel bakayım. Ama ona basmalıydım ya. Al. Gebertim beyninden. Master Key, Hammer, Padlock Key. Lan! Ben şu an kapıdan çıkabiliyorum he. Kapıdan çıkacağım. Aldım. Padlock key. Aç. Buraya açtım. Şimdi Master Key diyor ya. Ben ta oraya mı gideceğim şimdi?
Ses dinleyeceğim. Aha. Gel. Kalkıyorum. Ya durun. Tuvalete gideceğim ya. Aa. Hallettim mi lan? Tuvalete geliyorum. Artık bu ses var. Oha. Tamam durun. Dur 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 dur. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ve kadın. Oh. Var ya 10 saattir bu sesi duyuyorum ya. Şimdi gel. Gel. Ya. Tutturamadım. Gel bakayım. Beynine. Koş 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 koş. Bu ne lan? Tamam. Hamur diyor. Getiriyorum hamuru abi. Aa, galiba pense istiyor. Ama şu diğer pense istiyor galiba.
Şimdi kırdım. Şimdi şu diğer hepsi nerede? Aha bu. Koş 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 koş. Bunu da yaptık. Tamam, şey. Master. Ve abi. Oyun. O yani oyunu kapıdan bitirdik. İşte sonu böyle. Oha. Diğer Granny videosunda görüşürüz arkadaşlar.